Say goodbye. So I sit here and I cry, but I'm still waiting here for you.
Bir yaz sabahı gözlerimin ufkuna erken doğdun güzelim. Bir bakışın kalbimi deldi. Aşk meltemi neşenle esip ruha dolarken, sevginle taşan kahkahalar ömre bedeldi.
Çok şeyleri yok etmiştir. İşin kolaylaşmıştır ama benim işim kolay olmasın.
Evet.
Zor olsun, mutlu olsun, güzel olsun.
Bu parçaları dinlerken nerelere doğru götürüyor sizi?
Ve hemen böyle bir soruya bir dakikada cevap verilmez.
Çok zor, evet. Her parçanın bir geçmişe uzantısı oluyor, değil mi? Anıları oluyor. Her sanatçının yine öyle, değil mi abi?
Temelinde duygusallık vardır. Temelinde romantizm vardır. Temelinde kirlilik yoktur.
Evet.
Şimdi nerelere gitmeyeyim ben?
Birçoğu geride kaldı.
İstanbul'un 450 bin nüfusuna mı gitmeyeyim? Denizlerin temizliğine mi gitmeyeyim? İnsanların nezaketine, güzelliğine mi gitmeyeyim? Nereye gitmeyeyim?
Bir yaz sabahı gözlerimin ufkuna erken doğdun güzelim. Bir bakışın kalbimi deldi. Aşk meltemi neşenle esip ruha dolarken, sevginle taşan kahkahalar ömre bedeldi.
Bir yaz sabahı gözlerimin ufkuna erken, bir yaz sabahı gözlerimin ufkuna erken, doğdum güzelim, bir bakışın kalbimi deldi, kalbimi deldi. Doğdum güzel.